Kawaii içerikleri. Kiminizin dinlemeyi sevdiği, kiminizin ise paylaşıp arkadaşlarınızla eğlendiği bir içerik türü. Peki bu içerikler sizce nasıl yapılıyor? Elimdeki hesaptan yola çıkarak Momo etiketlerine şahit olup karakteri Google Lens'te aratıyorum.
Oh my God!
Demek senaryo figürüsün.
Yakalandık.
Momoi, dans, meme, işte green screen. CapCut, sürükle, arka planı kaldır, tıkla, yoğunluğu aç. Bitti, sıradaki. Tutorial. Ders videosunun kısaltılmışı. Sesi bulmak için YouTube'a Momoi Memes Tutorial yazıyorum. Karşıma çıkan video beni tek bir siteye yönlendiriyor. Waves. Adımları uygula. Ses kapağı. Bunu yaz. Bunu seç. İstediğin şarkıyı buraya yapıştır. İnce tonlarda sesi 12'ye, kalın tonlarda sesi 24'e al. 3 nokta indir. Çıktı ve ses artık bizim. Önce beyaz ekran ve şarkıcımızın fotosu. Sesi at, kes, biç ve hazır.
Sarışın kadın yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzelim. Boncuk geliyor.